Selamlar. Asaf diye birini tanıyor musunuz?
Şuradaydı en son.
Eyvallah. Asaf. Ceren'le ne işin olur lan senin? Bir söyle bana.
Şşş. Dostum bir sakin ya. Bas yere. Kimsin ki sen böyle konuşuyorsun?
Sevgilisiyim.
Ben öyle bilmiyorum. Senin sanki bir kız arkadaşın vardı, yanlış mıyım?
Hmm, o seni ilgilendirmez tamam mı? O bizi ilgilendirir. Senlik hiçbir şey yok orada. Anladın?
Bence sen ayrılığı azmedememişsin Ozan. Bak sakin sakin konuşuyorum. Bas git. Uzamasın bu konu. Tamam?
Uzak duracaksın Ceren'den. Anladın mı lan?
İyi mi oğlum bu? Cano iyi misin?
Ozan. Ozan iyi misin? Ne oldu?
İyiyim iyiyim yani yanlış adama çattım. Boş ver.
Nasıl oldu? Kimle kavga ettin Ozan?
Ya yolda yürüyordum, omzuma çarptı, ne yapıyorsun dedim, adam güçlü çıktı, boş ver. Saçma sapan bir şeydi.
Ya yanımda ol diye ısrar ettim. Böyle olduğunu bilseydim çağırmazdım seni.
Geldim artık.
Annemle babam bilmiyor biliyor musun?
Niye söylemedin?
Benim gelmemi istemiyorlar.
Sorun olmasın.
İçeri girdikten sonra hiç kimse bir şey söyleyemez. Hadi gidelim.
Burada mı?
Hı hı.